Merhaba arkadaşlar. Şimdi V yaka bir bluz dikmek istiyorum. V yakası için 4 santim, yani toplamda 8 santim yaka bandını yaptım. Şimdi normalde yuvarlak yakada ne yapıyoruz? 2 santim yakaya yaka bandı ekliyorduk. Ama şimdi ben V yapacağım için 2 santim buradan olsun, 2 santim de kendinden, yani 4 santim olacağı için 4 santimden 2 santimi yakadan alacağım. Yoksa çok kapalı olur. Çok kapalı istiyorsanız direkt buradan dikebilirsiniz. Yani şu şekilde yapabilirsiniz. Ama ben biraz daha boğazı sarmasın istiyorum. Normal V yaka olsun istiyorum. O yüzden 2 santim geriden yaptım. Buradaki açıklık size kalmış. Ben şöyle kaç santim açmışım? 8 santim aşağıya aldım. Çünkü dediğim gibi 4 santim olacağı için çok da açık olmayacaktır. Ama bu açıklık size kalmış. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Yani ne kadar açıklık istiyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi kesimimi yapıyorum. Evet. Ön bedenimizin yakasını açmıştık. Omuzlardan 2 santim almıştık. Şimdi arka bedeni yerleştirdim. Oradan da aynı şekilde omuzundan alacağım ki yaka bandımız denk gelsin birbirine ve omuzlar birbirine tam denk gelmesi lazım. Şimdi aynı şekilde arka yakadan da ölçü aynı ölçüden alıyoruz. Bakın bu şekilde işaretliyorum. Evet. Şimdi buradan şöyle yapalım. Daha kolay olur. Her iki tarafta eşit almış oluruz. Bakın. Tam işaretlediğim yerden yakayı aldım. Yani yakayı açtım ve omuzlardan almış oldum. Şimdi omuzlar artık birbirine denk gelecektir. Ve birleştireceğiz. Sonra yakayı takacağız. Evet. Ön ve arkanın omuz dikişlerini kapatıyoruz. Eğer ki o payı almasaydık ne yapacaktık? Arkaya pervaz ya da biye yapacaktık. Ön bant kalacaktı. Bu da bir püf noktası. Yani öne ve çalışacağız ya da şu şekilde daha önce anlattığım yaka modeli vardı. Yaka bandı. Kare bir şekilde açmıştım. Üst üste bindirmiştim.
Pat yapımı gibi. Onu da dik dik diyelim, böyle açtık. Arkaya biye ya da pervaz yapıp temizleyebiliyoruz. Yani omuz dikişlerinden hiç almadan, yani önden alıyoruz ama arkadan almadan pervaz ya da biye yapabiliyoruz. Şimdi omuz dikişlerini kapatacağım. Yaka bandını takacağım. Tam ortayı bulduktan sonra şu şekilde çiziyorum. Tam uç kısmına kadar indiriyorum. Burayı da aynı şekilde. Evet. Bakın tam bu nokta, şöyle göstereyim. Tam bu nokta buraya gelecek şekilde ölçü aldık. Şimdi buradan bu şekilde dikiyoruz.
Git annenin kapısının önüne yat. Elini al. Seyrediyor seni. Git şu cübücüke doğru. Hepsi de öğrendiler cübücükü.
Seda Sayan fotoğraf mı biliyor musun?
Güzel güzel konuş. Acındır kendini. Yere at kendini. Anne.
Anne. Farkındayım. Sen bu hareketlerle büyüttün, bu yaşa getirdin. Bunu kimse bilmez ekran başındaki izleyicilerimiz ama en iyi ben bilirim.
Evet, şimdi kesimimizi yapalım. Bakın şu şekilde kestik.
Yemedin, yedirdin, içmedin, içirdin, büyüttün beni bu yaşa kadar.
Buradan da kesiyorum.
Senin bende düğün yapamazlar falan filan dediler ama sen montunu satarsın yine düğün yaparsın ki herkes benim, yani benim aileme de ihtiyacım yok, benim hakkım.
Burayı da bakın çıt atıyorum buraya. Şimdi şu şekilde açıyorum.
Çalışıyorum, ekmeğimi kazanıyorum Yanlış ifade ediliyor sadece.
Dikiş paylarımızı da açalım.
Bu da benim dışarıdaki hayatımı nasıl çalışkan bir insan olduğum.
Sonra bakın
Ben gece gündüz uyuyorum, ben 2-3 saat uyurum.
bu şekilde birleştiriyorum. Ve çevirdiğimiz zaman bu şekilde oluyor. Evet, şimdi bu üçgen olacak yere açılmaması için tela yapıştırdım. Şöyle şerit telam vardı, ondan yapıştırdım. Şimdi artık yakamızı birleştirebiliriz. Öncelikle uç kısmını birleştireceğiz. Şöyle açayım. Evet. Öncelikle buradaki uç kısmını birleştireceğiz. Tam şuradan ben işaretimi alıyorum. Tam orta noktasını buluyorum. Ve buraya, tam şu noktaya, bakın bu noktaya şu şekilde yapıyorum ve dikiyorum. Artık.
Evet. Şu şekilde çeviriyorum. Bakın. Çevirdikten sonra iğne içerisinde çeviriyorum ve burayı da aynı şekilde dikiyorum. Alttan şu uç kısmına dikkat edin. Evet. Tam buradaki kendi alt şurayı çıtına atıyoruz. Yani şuranın çıtına atıyoruz. Buraya değil de bu şekilde iç tarafa rahat dönmesi açısından. Şimdi artık yakanın tüm çevresini dikebiliriz. Ve esnetiyorum. Yaka ölçüsünce esnek bir kumaş olduğu için esneterek dikiyorum. Eğer kumaşınız esnek değilse kendi ölçüsünde yapmanız gerekiyor. Yoksa kasmalar olur. Ona dikkat edin. Evet, yakamız bitti.
Literatüre bakıyorum. Yani kim öyle direkt bir sonucu yok, açık söyleyeyim.
Şimdi 3 tane şu şekilde kolda olduğu gibi buraya
Genetik altyapısı çok fazla bel fıtığının, boyun fıtığının. Mesela bakın annenizde, babanızda, yukarılarda bir sürü fıtığı vesaireler vardır.
Beyoğlu taşı yapıyorum.
Annesi ameliyat geçirmiş, kızı.